Dört Sonsuz Hal. Metta dört sonsuz halin ilk hali, koşulsuz sevgi. Hepimizin içinde sevgi tohumları var. Karşılığında hiçbir şey beklemeyen koşulsuz sevgiyi besleyerek bu harika enerji kaynağını geliştirebiliriz. Birini, hatta bize zarar vermiş birini bile derinden anladığımızda, onu sevmeye karşı koyamayız. Shakyamuni Buda, gelecek çağın Budasının Maitreya, yani sevgi Budası olacağını ilan etmişti. Maitri, anlayış. Anlayışlı olarak sevmelisin. Anlamadan sevginiz gerçek sevgi değildir. Sevdiğiniz kişinin ihtiyaçlarını, özlemlerini ve acılarını görüp anlayabilmek için derinlemesine bakmalısınız. Karuna dört sonsuz halde gerçek şefkat. İçimizde şefkat geliştirmek için bilinçli nefes alma, derin dinleme ve derinlemesine bakma alıştırmaları yapmalıyız. Lotus Sutra. Karuna, acı çeken tüm varlıklar için duyulan derin şefkat halidir. Mudita dört sonsuz halin neşe ve sevinç boyutu. Mudita, başkalarının mutluluğu ve başarısı karşısında duyulan katıksız sevinç halidir. Upekkha dört sonsuz halde dengeli tarafsızlık. Upekkha, bazen yanlış şekilde ilgisizlik olarak yorumlanır. Ancak burada bahsedilen, bilgece bir tarafsızlık ve duygusal denge halidir. Upekkha, sevgi ya da şefkati azaltmak anlamına gelmez, tam tersine, tüm duygulara eşit mesafede durabilme yetisidir. Gerçek sevginin dördüncü unsuru, dinginlik, bağlanmama, ayrımcılık yapmama, tarafsızlık veya bırakma anlamına gelen upekşadır. P üzerinden geçmek ve K S H bakmak anlamına gelir.